Evet değerli arkadaşlar, uzun süre almayı planladığım ve geçen hafta n11.com'dan aldığım bir tıraş makinesinden bahsetmek istiyorum. Tıraş makinemiz bir Alman devi olan Wahl'un bir ürünü. Wahl Moser 1400 diye geçiyor. Tam ismi şu şekilde. Type 1400 Moser 0278. Bu 050 ile aynı işlev olarak, belki kutu içeriği farklı olabilir. Şöyle kutudan bahsedeyim size. 1400 üzerinde Made in Germany yazıyor. Ve özellikle şu işarete dikkat edelim. Şu sağ üst köşede Phoenix kozmetik hologramının olduğu ürünlerin hani Çin malı olmadığı, kaçak olmadığı ya da sahte olmadığı söyleniyor. Kullandıkça zaten anlayacağız biz ürünün sahte olup olmadığını, Çin malı olup olmadığını. Şuralarda yine makine ile ilgili bilgiler yer alıyor. Şuna çok dikkat etmek gerekiyor bu tür elektrikli ve şarjlı tıraş makinelerinde. Cihazı daha iyi ve uzun süreli kullanmak için diyor 24 saatte bir mutlaka işaretli yerlerden yağlayın diyor. Sonuçta paslanmaz çelik olmasına rağmen sürtünmeden dolayı aşınmaları engellemek, cihazın bozulmasını engellemek amacıyla yağlanması gerekiyor. Berberlerin çok sık kullandığı bir ürün. Tüm berberlerde görebilirsiniz. Şimdi kutunun içine bakalım. Ben kutuyu açtım geçen hafta. Şu şekilde burada set halinde geldiği için tarağı, işte diğer aparatları falan var. Şu şekilde. Ben bunu n11.com'dan yaklaşık 320 küsüre aldım. Kuponlarla birlikte 319 ya da 309'a geldi sanırım. Geçen ay 150-160 civarındaydı. Dün baktım. Şu an 450-500 civarında. Malum şu an tıraş makinelerinde müthiş bir satış patlaması oldu. Virüsten dolayı. Malum kuaförler, berberler kapalı. İnsanlar evlerde çocuklarını kendilerini tıraş etmek için mecbur kullanıyorlar. Biz de papaza döndük. Saçımız uzadı tabii ki. Mecbur kaldık almaya. Aldık, denedik. İlk kesimi geçen hafta ben kendi saçımda denedim. Tabii saçlar biraz kel olduğu için üstlerden kolay oldu. Bugün de inşallah bizim ufaklıklardan birini tıraş edeceğim.
Şimdi makinenin içinden çıkan teçhizatlarına bakalım. Bir tane tarak göndermişler, plastik. Tabi ne kadar orijinal bilmiyoruz ama iş görüyor. Bir tane makası var. Berber makasları biliyorsunuz çok pahalı olur. En ucuzu 40, 50, 60'tan başlar. 100, 200, 300'e kadar çıkar. Japon çeliği derler. Farklı kodları vardır. Paslanmaz çelik diyor ama inşallah öyledir. Biraz denedik, fena değil makas. İş görüyor. 4 tane tarak çıkıyor arkadaşlar. Numaraları sırasıyla 1 numara, 2 numara, 3 ve 4 numara olmak üzere 4 tane farklı tarağı var. Bir tane plastik şişede yağ çıktı. Bu 24 saatte bir ya da kullandıkça yağlamak gerekiyor. Şöyle bir fırçası var. Hem temizlik hem de yağlamak için kullanılıyor. Dilerseniz makineyi elimize alalım. Yine makinenin üzerinde Phoenix Kozmetik'in hologramını görüyorsunuz. Bu bize ürünün orijinal olduğunu gösteriyor. İnşallah da öyledir. Made in Germany yazısını görüyorsunuz. Ağır bir makina. Gerçekten kaliteyi hissedebiliyorsunuz. Arkasında da zaten Made in Germany yazıyor. Çelikten yapılmış. Burada ayar düğmeleri var. Şurası açma kapama düğmesi. Birazdan çalıştıracağım. Şurası da şuradaki tarağın boyunu ayarlıyor. Şu korumamız. Korumayı çıkarttıktan sonra ucunu görebiliyorsunuz bakın. Şu an sıfır ayarda. Buradan ayarlar var. Buradan basılıp şuraya taktığınız zaman istediğiniz yerde kalabiliyor. Pek kullanmadık ama ileride inşallah kullanırız. Yağlamayı nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şu şekilde, ben daha önce yaptığım için şu şekilde damlatıyorsunuz. Ardından fırçayla güzel bir şekilde her tarafa yaymaya çalışıyoruz ki çünkü yağ metali korur biliyorsunuz ve aşınmayı da önler. Sürekli alet ileri geri gittiği için metaller birbirine sürtünüyor ve sürtünmeden dolayı da çok çabuk bozulup işe yaramaz hale gelebilir. O yüzden bu işlemi tekrarlamak lazım. Aletin arkasında da yine bilgiler var. Type 1400 diyor. Alman malı diyor. Wahl nasıl okunduğunu tam bilmiyorum ama Alman malı çok ünlü bir markadır arkadaşlar bu. Bütün berberlerde zaten buna benzer Alman ürünlerini görebilirsiniz. Alet bu şekilde. Birazdan fişe takıp nasıl çalıştığını size göstermeye çalışacağım. Makineye elektriğe bağladım arkadaşlar. Şurada bir açma kapama düğmemiz var. Buradan açılıyor.
Sesi normal. Hani zaten berbere gidenler biliyordur. Ensemizde her zaman şu soğukluğu hissederiz ve ensemizi titretir. Ağır bir makine. Hani hem mecazi anlamda ağır hem de ağır, ele bir ağırlık hissi veriyor. Tabi bu biraz ergonomik olmasını azaltabiliyor ama yine de kullanılabilecek düzeyde. Şuradan tekrar kapatıyoruz. Şurada bir ayar düğmesi daha var. Şuradaki tarağın boyunu bakın şuradan arttırabiliyoruz. Arttırdıktan sonra da şuradan kilitlememizi sağlıyor. Tekrar açtığımız zaman eski haline geliyor. Tabi bunu makine çalışırken yapmak lazım büyük ihtimal. Henüz kullanmadım. Bakın tarağın boyunu arttırıp azaltabiliyorum. Niye kablolu bir makine tercih ettik? Aslında çok araştırdım. Çok kaliteli markalar vardı. Philips'in, Braun'un ve yine Wahl'un kablolu, pardon şarjlı makineleri vardı ama yorumlardan okuduğum kadarıyla şarjlı ürünler biraz daha uzun ömürlü olmuyor. Bu biraz daha uzun ömürlü. Güzel de kullanılırsa en az 5-10 yıl gideceği söyleniyor. Yine şarjlı bir makine edinmeyi düşünüyorum. O da büyük ihtimal yerli mal olan PowerTech olur. PowerTech'in çok harika ürünleri var. Hem üretim yeri ülkemiz hem de parçalarını bulmakta ya da işte yetkili servisi bulmakta zorlanmayacağız. Şu an araştırıyorum PowerTech bir sürü ürün var ama bir tane Moser aldık. Yanına da bir tane PowerTech herhalde olur diye düşünüyorum. Ürünümüz bu şu şekilde arkadaşlar. Şimdi birazdan tıraşa geçeceğim. Ara ara oradan da size videoları paylaşacağız inşallah. Evet, şimdi tarakların nasıl takıldığından bahsedelim arkadaşlar. Şu gördüğümüz bir numaralı tarağı bu şekilde basit bir şekilde geçiyor. Tam oturduğundan emin olun. Bir numaralı tarağı. Şurada 2 numara var. Çok sık kullandığımız tarak. Bu şekilde bakın çok basit bir şekilde geçiyor. Tarakların orijinal olup olmadığını bilmiyoruz ama çok da önemli değil. Bu kaç numara? Bu da 3 numara. Evet, görüldüğü gibi şuradan hafif bastırdığımız zaman gördüğünüz gibi tarak bu şekilde yerleşiyor. Çıkarması da kolay.